Ticaretin ve paranın merkezi haline gelmesi dünyadaki genel durumla alakalı. Evet. Çok dağıtmadan kısa geçmeye <laughs> çalışıyorum. Fakat Hazar'ın nasıl ortaya çıktığını, Hazar neydi onu anlattım. Kısaca zihnimizde Hazar deyince bu gelecek. Köktürk devletidir Hazar ve böyle bir durumda dünyanın ortasında, küresel dünyanın tam kesişme noktasında bulunur. Peki Hazar nasıl ortaya çıktı? Köktürktür de niye Köktürk demiyoruz da Hazar diyoruz? Hazar'ın ortaya çıkışı Kaf Dağı'nın berisindeki, güneyindeki gelişmelerle alakalıdır. Daha henüz Köktürk Devleti var iken İranlarla Bizanslılar kıyasıya bir savaşa tutuşmuşken bu İslam'ın ilk çıktığı günlerde yer alır. Bunu aramızda bilenler vardır. Kur'an'da Rum suresi vardır. Rum suresinde bahsedilen savaştır bu. 603 senesinde başlar, 628 senesine kadar 25 yıl boyunca süren İran ve Bizans'ın savaşlarıdır. Bu savaşlar İran'ı bitirmiştir. Önce Bizans'ı, daha sonra İran'ı bitirmiştir. Ama Türk yardımıyla Bizanslılar İranlıları yenmiştir. Daha sonra Hazreti Ömer'in orduları 3 kademede İran'ı yok etmişlerdir. İran'ın çünkü ordusu kalmamıştır Bizans'la savaşmaktan. İşte bu savaşlar, 25 yıl süren savaşlarda Köktürkler de taraftır. Bizans'ın yanındadır. Hızlı mı gittik? Farkında olmadan basmışız. Bir bu boyutu var. Kafkasların güneyindeki gelişmeler, Gürcistan'daki İran, Bizans ve Göktürk savaşları. Bunları hiç bilmeyiz değil mi? Köktürk tarihini lisede şurada burada okumuş olabiliriz ama Gürcistan'da bulunmalarını, Tiflis'e ele geçirmelerini Köktürklerin bilmeyiz. Gerçekten de yer almaz, bilinmez, haritalarda da yer almaz. Bir diğeri daha önemli olanı Hazar, evet, Musevi inancını daha sonra kuruluşta değil de daha sonraki kuşaklarda Musevi inancını benimsemiştir. Nereden, nasıl? Kırım'da Museviler vardı. Kırım Hazar toprağıydı. Orası üzerinden değil. Yine güneyle alakalı. Dedim ya, bir Hazar'ın ortaya çıkışı güneyle alakalı, bir de Musevileşme. İki şey zaten, bir devlet ortaya çıkıyor, bir de din değiştiriyor. Hazar'ın en önemli iki konusu, ikisi de güneyle alakalı. Bu Bizanslılar nihayet İranları yendiğinde Orta Doğu'daki Yahudiler İran taraftarı. Bizans'a karşı İran'ı destekliyorlar. Nihayetinde Bizanslar galip geldiğinde Orta Doğu'da Yahudilere Heraklius İmparator Talimat veriyor. Benim toprağımda Yahudi olarak yaşayamayacaksınız. Ya Hristiyan olursunuz paşa paşa ya da çekip gidersiniz nereye isterseniz. Urfa, Nizip o civarlardan bir Yahudi topluluğu, cemaati tabii dört bir tarafa dağılıyorlar. Eskiden Kuzey Irak, Güneydoğu Anadolu oralarda çok büyük eski Roma ve İran zamanlarında büyük Yahudi nüfusları vardı. Daha sonra burada kalmadılar. Bunlar Dağıstan'a doğru gidiyorlar. Köktürkler, Türkler genel olarak bütün dinlere karşı müsamahalı, hiçbir şekilde müdahale etmiyorlar. Türk ülkelerinde dini özgürlük daima var olmuştur tarih boyunca. Oralarda özgürlük var diyerekten Urfa çevresinden bir grup Yahudi kalkıp Dağıstan, Kafkasların kuzeyine, yani Derbent geçidinin kuzeyine, Köktürk bölgesine gidiyor. Az sonra geleceğiz bu Urfa çevresinden giden Yahudilerin oradaki rollerine. Köktürk Devleti bir hatırlayalım. Hepimiz bildiğimize eminim. Nasıl bir devlet? İşte böyle. Devasa. Doğuda biraz abartılı. Sahili görmüyor. Büyük okyanusa ulaşmıyor. Burada da dediğim gibi Kafkas Dağları'nı almış, gerçekten artık Bizans ile Kırım'da komşu. Çok büyük bir devlet. Ama erken dönemde ikiye ayrılmış. Şurası Doğu ve Batı Köktürk Devleti olarak devlet ikiye ayrılmış. Ve geri döneyim. Bugünkü Kırgızistan ve Güney Kazakistan'da yazlık ve kışlık otağı bulunan Kaan tarafından yönetiliyor. Buradan yönetiliyor. Bu sağ ikiye ayrılmış durumuyla bile çok büyük bir devlet. Oradaki Kırgızistan'daki Kaan, Kafkaslar'daki işleri o dönemin şartları içinde nasıl yönetecek? Çareyi nasıl buluyorlar? Gelecekte Kaan olan, veliaht olan Kaan'ın oğlu Batı bölgelerini yönetiyor. Uç Beyliği, geri dönersek, şuralar bir Batı eyaleti olarak örgütleniyor. Başında geleceğin Kaan'ı oturuyor. Şat unvanı var. Yani siyasi bir bölge olarak Hazar'ın altyapısı bir eyalet olarak Köktürk çağında hazırlanmış oluyor. Buranın yöneticisi buranın gelecekteki Kaan'ıdır. Bu şekilde bu Batı işlerine verilen önemi gösteriyor. Batı işleri neden önemli?
İran. İran en büyük düşmanı Batı Köktürk Devleti'nin. Köktürk Devleti ile İran arasında çöller var. Savaşlarda o çölleri aşmak, İran'a büyük zarar vermek zor. İran deyince bugünkü Güney Azerbaycan'ı düşünelim. İran'ın kalbi Güney Azerbaycan, yani batıdadır İran'ın kalbi. Doğudan geleceksiniz de batıya kadar geleceksiniz, bu zor bir iş. Onun yerine yukarıdan Kafkaslardan inmek daha kolay. Köktürkler düşmanları olan İranlarla savaşmak için batı işlerine önem vermek durumundalar. Dolayısıyla ayrıca Bizans var, ayrıca Avarlar var. Batı işleri Köktürkler için çok önemli. Bu yüzden neredeyse Kağan'ın kendi yetkisine sahip olan, veliaht olan oğlu işte oradan Batı Uç Beyliği'nden İran'a saldırı işlerini yönetmeye çalışıyor. İran'da da çok güçlü adamlar var. Hüsrev Anuşirvan gibi, daha sonra ikinci Hüsrev gibi. Bunlarla da baş etmek kolay değil. Karşılarındaki İran'ın yöneticileri de gerçekten ikinci Hüsrev'i görüyoruz. Çok dirayetli, güçlü şahlar. Hem Köktürklerle hem Bizanslarla başa çıkıyorlar. Bizans'ı da şurada gördüğümüz gibi yeniyorlar. Kadıköy'e kadar gitmişler. Bu savaşlarla Mısır, Kenan, Filistin bölgeleri, Suriye, buralar hep Bizans toprağıydı. Şuralar Bizans toprağıydı. Hepsini almışlar. Anadolu'yu almışlar. Bizans Balkanları da kaybetmiş. Avarlara, Slavlara kaptırmış. O dönem işte bu. İkinci Hüsrev'in böyle bir İran kuruluş. Şimdi buradan Köktürklerin İsfahan'a veya Hemedan'a kadar ulaşmaları oldukça zor. Ama şuradan Derbent'ten indim mi daha kolay vuruyorlar. Dolayısıyla Köktürklerinki siyasi bir tercih. Bizans perişan bir halde burada. Düşman İran. Güçlü olan, ezilmesi gereken devlet Köktürklerin nazarında İran. Evet. İran'la Bizans'ın uzun savaşı başladığı andan itibaren Köktürklerde tabii iç sorunları çok fazla. İstikrar yok, sık sık isyanlar falan oluyor o dönem, geç döneminde. Ama fırsat buldukça İran'la uğraşıyorlar. Daha İran'a karşı saldırgan bir tutum takınıyorlar. Bunun çok kaynaklarda fazla bir bilgi geçmiyor. Ama daha sonra Heraklius resmi olarak bunu koordineli yapalım, İkimiz de aynı düşmanla savaşıyoruz diyerekten haber gönderiyor Bizans İmparatoru Heraklius. Köktürkler Bizanslarla ortak bir şekilde iniyorlar. İşte Tiflis kuşatması, işte Kafkaslar'daki güneyindeki savaşlar bununla alakalı. Türklerin ve Bizanslıların İran'a karşı ortak harekatları, Türklerin Heraklius'a Peygamber